Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi ana hesabımın içerisindeyim ve ana hesabımın içerisinde 292 elmasım var arkadaşlar ve 60.000 kupaya doğru gidiyorum. Biliyorsunuz ki elmaslar zamlandı arkadaşlar. Şöyle market kısmında bir elmasların olduğu noktaya gitmek istiyorum. Beraber bir bakalım. 2000 elmas şu anda 3500 liraya geldi ve 30 elmas da yani 70 liraya geldi arkadaşlar. Hani bir aralar yanlış hatırlamıyorsam şu 80 elmas 70 liraya gibi bir şeydi. Belki de daha azdı yani, artık onları unuttum bile. O hale kadar geldi. Yani size ufak bir tavsiyede bulunabilirim. Vatan Game'de şu anda buradaki gibi zam geldi ama hala buradakine göre daha ucuz ve bonus elmas veriyor biliyorsunuz. Elmas almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten kayıt olup oradan bir tık daha ucuza elmas alabilirsiniz ve daha fazla elmas alabilirsiniz. Ben de bu elmas zammında ne yapacağım? 292 elmasımı hani sanki böyle elmasa çok ulaşabiliyormuş gibi harcayacağım arkadaşlar. Sizlere sorularım da var. Hatta duyuru yaparak başlamak istiyorum. Bugün saat 7.30'da canlı yayındayım. Yarın biliyorsunuz arkadaşlar 29 Ekim Cumhuriyet'in 100. yılına özel bir 170 elmas çekilişi daha yapayım dedim. Ve onun dışında başlı sütü çekilişi de yapacağım. 7.30'da canlı yayına başlıyorum. Mutlaka yayına gelmeyi unutmayın. Belki bakarsınız altın kod bir çıkar abi. Bu elmas zammını falan umursamazsın. Bir elması bir dilersin. Olayın zaten biter orada. Şimdi arkadaşlar burada bana marketime Mantis Rosa teklifi geldi. 149 elmas yerine 59 elmas olarak geldi. Bunun sebebi de bu hiper şarj görevini yaptım ben. Hiper şarj görevini yaptıktan hemen sonra marketime, bu arada Rosa hiper şarjı çıktı, onu bir söyleyeyim. O hiper şarj çıktıktan sonra marketime direkt bu kostüm geldi. Sizce 59 elması alınır mı bilemedim. Size bir sormak istiyorum. Al derseniz bunu da alacağım. Fakat şu anda bu bölümdeki amacım bu kostümü almak değil. Bu bölümdeki amacım abi gizemlilerde bakın 7 kostümün 5'ini satın almışım. Zeus Bro'u almıştık burada ilk hatırlarsanız. Satın almıştım daha doğrusu. Rodeo Hank'i link olarak Supercell bana vermişti zaten. Bu vardı. Daha sonrasında Ares Nani'yi almıştım. Küflü Mike'ı da zaten biliyorsunuz bu yeni gizemli kostüm olarak geldi buraya. Yoksa en eski gerçi bu vardı. Doğru. En son 59.000 kupada Megalodon'u almıştık. Dünkü 59.000 videosunu izlemediyseniz de onu da görebilirsiniz bu kostümü. Orada denemiştik. Şu anda Ay Savaşçısı Janet kostümü kaldı. Onun dışında bir de Kerberos Tick kaldı. Yani iki kostüm de yine güzel. Kötü kostümler asla değiller zaten. Güzel kostümler hocam bunlar. Ama benim tercihim Kerberos Tick'ten yana olacak arkadaşlar. 199 elması buradan buna vereceğim. Ay Savaşçısı Janet'ı yani şu kostüm koleksiyonu tamamlamak için alır mıyım bilmiyorum ama hani o da çok önemli olmuyor. Yine bu yeni sezonda gelecek olan bir sürü gizemli kostümle o şey bozulmuş olacak arkadaşlar. Buradan Kerberos Tick'i satın almış oldum. Hocam bir gel bakayım, hareketini bir tamamla.
Evet, Kerberos Tick'imiz geldi. Alırım bir hayırlı uğurlu olsun dozu. Oyuncu simgesi, rozeti ve spreyi de şu anda gelmiş oldu. Gayet iyi abi. Yani şu anda yanımda hiç kimse olmadığı için arkadaşlar kostümü zaten amaç denemek olduğu için birazcık troll haritada takılacağım. Bayağıdır da oynamıyordum zaten. Şimdi Tick'e geldiğimiz zaman Kral Yengeç Tick kostümüm varmış. Kardan Adam Tick varmış. Bu da üçüncü oldu zaten. Saf Gümüş Tick'i saymıyorum zaten. Kerberos Tick de zaten buradaki en iyi kostüm olmuş oldu. Şimdi şuradan tabii ki bunun rozeti hareketli mi? Hareketsiz. Yani hareketsiz rozeti şu an kullanmanın bence bir anlamı yok. Zaten rozetlerimiz güzel arkadaşlar. Kalpli olan var, ağlama var. Bu alkış da iyiymiş. Bu yüzden Kardan Adam Tick de şimdilik bu kalabilir. Şöyle spreyimizi de takalım tabii ki. Bunu unutmamak lazım. Evet, şöyle bir çift hesaplaşma haritası var. Brawl Stars'ın o kafa kuru kafa şeyi var ya arkadaşlar, onu yapmışlar. Güzel abi, burada birazcık bir deneyelim kostümümüzü. Bu arada sizlere güzel bir şekilde gözüktü he. Sizlere ekstra bir soru. Sizce arkadaşlar ay neydi o ay şeyi neydi, Janet ay bir şeyi Janet'ı da almalı mıyım? Şöyle bir rozeti basarak başlamak istiyorum. Hocam rozetimiz oğlum lan rozet kırmızı şeylerin üstüne geldi. Heh bak o rozet şey değil mi? Güzel ha yalnız. Rozeti beğendim. Böyle bir de kabadayı gibi falan yürüyoruz. Bence iyiyiz hocam. Kardeşim selamünaleyküm. Atışlarımız çok güzel. Ama rakibe daha güzel. Oğlum bir dur lan, dur lan. Ne basıyorsun hemen her şeyi ya? Al sen de öldün ya. Mutlu musun ya? Ya tikiz diye böyle bizi şey mi zannediyorsun kardeşim? Bizimki ölmez inşallah. Orada da iki tane yük vardı ama adam benden inanılmaz bağımsız oynadığı için şu an hiçbir şeyin farkında değil. Bir şey diyordum. Ne dediğimi de unuttum. O Shelly'nin öyle saldırmasını beklemiyordum arkadaşlar. Allah. Hocam ben buraya vuruyorum, tamam mı? Böyle bir tane daha. Heh, tamam sen vurdun. Şimdi abi nasıl yapacağız peki bu işi? Sende de hız var, bende de hız var. Aha bu görüyor. Sen fenasın. Arkadaşı da ölmüş adamın. Aha. Aa bizimki bayılacak. Haydi bayıldı. Ne oldu? Ya öyle sağa sola her yere koşarsan bak iki takımın arasına girmiş olduk. Kaybetme şeyi ne böyle? Onu görmüş olduk. Bence güzel oldu. Titriyor muyuz yani? Bak şu kafasındaki şey var ya, o titriyor abi böyle bir. Onun dışında yani bir şey yaptı mı ben dikkat edemedim. Siz görmediyseniz geri sarıp bakabilirsiniz. Hadi bakalım. Oo bu sefer Buzz geldi. Buzz'da muhtemelen görüş vardır. Yani herkes bir Shelly oynuyor burada. Tabii çok mantıklı. Neden oynamasınlar ki? Ben de olsam ben de Shelly oynardım yani. Shelly oynanabilir. Oha. Oynanabilecek bir harita. Ya kardeşim yürü gitsene be kardeşim be. Ne lan ne dönüyorsun, yürü git ya. Allah Allah. Kostümü mü beğendin? Ben de beğeniyorum. Evet güzel bir kostüm gerçekten. Oğlum kupa vermiyor vermiyor. La oyunu zaten kupalı olanı da bozdunuz. Bir de burada da şey yapmaya çalışıyorlar. Hala teaming yapmaya çalışıyorlar. Ne enteresan adamlarsınız ya. Aferin lan Shelly, oyna böyle, aferin. Ya beni gelecek başkası kesecek şimdi. Tamam süper. Bu kadar basit.
Ha şöyle kes ya. Uğraşma abi, bununla mı uğraşacaksın? Bir göz patlar ama. Bir göz daha patlar. Eyvallah canım, eyvallah eyvallah. Sen de öylesin. Sen de adamsın. Şimdi o da bayıldı. Oo, Shelly geliyor, Shelly geliyor. Benim bir ulti almam Oğlum ultili lan o, kesemeyeceksin onu direkt. Ayda vurduk ama biz de vurduk. Şimdi bak şu kafaya attım, tamam mı? Kafam. Kafamızı da ilk defa attık. Kafamız da güzel. Allah, ben öldüm. Ölmedi. Aksesuarıyla kaçtı orada. Shelly gördüm seni. Shelly. Benim ultim bir hit. Öf, çılgın adamsın. Evet, güzel bir şekilde galibiyeti de aldık. Galibiyet hareketimiz zaten evet satın almayla aynı olduğu için şu anda bir değişiklik yok arkadaşlar. Yani olduğu gibi geldi. Kostüm bence 10 numara 5 yıldız. Yani Tick'le zaten şu an daha iyi bir kostüm var mı? Yok arkadaşlar, zannetmiyorum. Şöyle Ender'den hiçbir şey vermesin bize bir. Bakın bu açılma düzeldi ya. Öyle bir rahatladım ki anlatamam size. Şöyle bir de trollün tek hesaplaşmasına girdim. Bakalım kimlerden kimlerden dayak yiyeceğiz. Çok meraklıyım. Evet, yani tam bunu yaptığım noktada iki tane Mortis, iki tane El Primo, Fang gördüm. Ne ararsan var. Hepsi beni dövmeye yönelik karakterler. Teaming mi yapalım onlarla, ne yapalım? Başka bir şansımız var mı acaba? <laughs> Şöyle direkt görür görmez şöyle. Oğlum kes artık sen de ama ayıp be. Çok yavaşsın. Benim kafayı almam lazım. Kafayı aldığım zaman en azından itleyebilirim diye düşünüyorum adamları. Bro selamünaleyküm. Kafa alacağım ya. Kafa atmak istiyorum millete, o yüzden. Kendimi savunabilmek için buna ihtiyacım var. Oğlum nasıl tam o iki arada kaldı be. Püh. Güzel. Mortislerden biri öldü. Mortisler birbirini indiriyordu o. Adeta. Şöyle bir de şuraya atarım. Öf. Ya Mortis'i arkadaşlar ben kesemem. Ben keserim zaten Mortis'i. Bahadır'ım. Bahadır'ım. Benim mi lan o? Bahadır. Bahadır benim mi o? Bahadır bak vurursan küserim ha. Eyvallah kardeşim. Al sprey sana bak. Karizma sprey yok. Karizma. Bana mı geleceksin oradan? Evet. Evet abi, evet bana geliyor gibi. Kafamı kullanmayacağım. Kafayı kullanıp kendimi şimdiden riske atamam. Vuruyoruz ha adamı yalnız. Ne oldu, ölüyorsun? Ne oldu, nasıl kesiyorum seni ama? Bahadır'ım aldın onu. Za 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 za. Helal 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 helal. <laughs> Güzel güzel. Tamam, tek hesaplaşmada iş yapıyoruz lan. Yalnız çok yakınımda durursa kafayı başkasına atmak istediğim zaman ona vurmuş olabilirim. Tamam kanka öldüm be. Yapma be. Tamam tamam ulti aldın anladım da. Hey! Dur bir sakin ol.
Oğlum bir durun ya. Ulan 4 tane adam var zaten. Al lan şunu. Ölecek mi o? Öldü öldü. Bak bak nasıl kesiyorum. Hop hadi bakayım. Aa, Bahadır'ımı birinci yapamadım ya. Lan aşağıdan da gele gele Mandy geldi. T şeyden sıkıyor. Uzaydan sıkıyor adam. Çok uzaktan sıkıyor. Yapamadık. Yani map iyiydi. Map'e bir okey verelim. Evet, son kez girdim. Bakalım. Abi o yan yana doğuyoruz. Biraz saçma. Baya saçma oğlum, ben tikle ne yapayım lan burada? Beni döverler burada. Böyle aksesuarımı da basacağım. Çok iyi. Çok iyi. Muhteşem. Gelme lan buraya. Helal. Helalin var. Helalin var. Oğlum burada ben nasıl yaşadım orada ya? Vallahi oynadık. Ama benim kafa almam lazım şu an. Çünkü beni döverler burada. Ben nasıl kafa alacağım? Bana biri kafa verebilir mi? Aa, okey abi. Ben niye döndü bilmiyorum. Kupa falan da almıyoruz halbuki ama gel kardeşim kalp. Lan dur. Abi ben niye vuramadım onu? Ulan be. Bak bak çakala bak. Sen ne yapıyorsun ya burada? Tamam, kafayı aldım. Kafayı aldım. Bizim adam kurtul. Ulan adam yine kaçtı ya. Enteresan ha. Aha öldü. Vallahi öldü. İlk dörde girdik yine. Kupa kassak böyle olmaz hocam. Aha bu gelmiş. Ya burada Stu vardı ya. Stu'yu kestim mi lan terbiyesiz? Stu nerede? Stu gitti galiba arkadaşlar. Evet, Leon onu bulur muhtemelen. Yani bu şekilde kostümümüzü denemiş olduk arkadaşlar. Daha fazla oynamanın bir mantığı yok. Troll maplerde zaten kupa falan vermiyor biliyorsunuz. Kostümü güzel bir şekilde denedik. Bence 10 numara 5 yıldız bir Tick kostümü. En iyisi de bu olduğunu düşünüyorum. Saat 7.30'da yine dediğim gibi canlı yayında 170 elmas ve başta sütü çekilişi yapacağım. Ekstra çekilişlerde ne kadar fazla like gelirse yapmaya devam ediyorum biliyorsunuz zaten. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Canlı yayında görüşmek üzere o zaman arkadaşlar akşam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.